Yeni soruların sınav videosunu yapalım dedik. Bakalım başlayalım. Gösterilen kamyonet ile mobilya taşımak istiyorsunuz. Binek otomobil kullanımı ile karşılaştırıldığında neleri göz önünde bulundurmanız gerekir? Kamyonet virajlarda daha kolay devrilir. Geçiş yüksekliğine özellikle dikkat edilmesi gerekir. Yan rüzgarlara karşı daha hassastır. 5 saniye bekleyeceğim. Siz cevap verin. Sonra ben cevap veriyorum. Evet, virajlarda daha kolay devrilebilir. Geçiş yüksekliğine dikkat etmemiz gerekiyor ve yan rüzgara karşı daha hassastır. Hepsi doğruydu. İzin verilen yük kapasitesi nedir? İzin verilen toplam kütle, izin verilen toplam kütle ile yük kütlesi arasındaki yüksüz kütle arasındaki fark, izin verilen maksimum yük. 5 saniye bekliyorum. İzin verilen maksimum yük, yani mesela bir araca bir şey dolduruyorsun. Bu maksimum yük, yani yük kapasitesi demek. Ya da izin verilen toplam kütle ile, yani araba ile yük ile yüksüz kütle arasındaki fark. Ay bilmiyorum salladım mı da böyle bir şeydir herhalde. <laughs> Doğru. Bir kamyonet ile mobilya taşıyorsunuz. Bir mola sırasında bir bağlama kayışının ağır hasar gördüğünü fark ediyorsunuz. Tamam. Hangi koşul altında sürüşe devam edersiniz? Bir 10 saniye bekleyeyim. Cevap verelim. Diğer uygun yük sabitleme gereçleri kullandığımda bağlama kayışını değiştirdikten sonra evet, maksimum hızla hayır, böyle bir şey yoktu. Tamam. Aracınızın lastiklerini düzenli olarak kontrol ederken nelere dikkat etmelisiniz? 5 saniye bekleyeyim, sonra cevaplayalım. Hava basıncına, dış hasarlara, diş derinliğine. Evet, hepsi hava basıncı, dış hasarları, diş derinliği düzenli olarak kontrol etmemiz gerekiyormuş. Sollama işlemini şimdi neden iptal etmek zorundasınız? Videoyu izleyelim. 2 kere izleteceğim videoyu. Bir daha izleyelim.
Bakalım. Çünkü traktör sola dönecek, motosiklet beni sollayacak. Çünkü görünürde sollama yasağı levhası var. 5 saniye bekliyorum. Çünkü son anda traktör, önümüzdeki traktör sola sinyal vermişti. O yüzden de evet. Şiddetli yağmurdan sonra sürüş yapıyorsunuz. Bu durumda nelere dikkat etmelisiniz? Ben bir 10 saniye bekleyeyim, şıkları okuyun. Sonra cevaplayayım. Evet, üçü de olacak. Önümdeki araçlarla aramda uzun bir güvenlik mesafesi bırakmalıyım. Sıçrayan su görüşümü olumsuz etkileyebilir. Yol yüzeyindeki tümsekleri zor fark ederim. Çünkü bakın sular birikmiş. Belki şurada bir tümsek var. Araç lastiği bile patlayabilir. Çıkıntılı yük olmadan bir binek otomobil ve römorktan oluşan bir binek otomobil ve römorktan oluşan bir araç kombinasyonu maksimum uzunluğu ne olmalıdır? Bir 5 saniye düşünün bakalım. Çıkıntılı yük olmadan bir binek otomobil ve römorktan oluşan bir araç kombinasyonu maksimum uzunluğu. Cevap verdim. 18 olması lazım. Hatırladığım kadarıyla doğru. Yerleşim alanlarında karanlıkta araç kullanıyorsunuz. Karşıdan gelen sürücüler selektör yaparak sizi uyarıyor. Bu durumda bu ne anlama gelebilir? Yerleşim alanlarında karanlıkta araç kullanıyorsunuz diyor. Uzun farları açmalıyım. Hayır, bu rahatsız edici bir şey olur. Kısa farları açmayı unuttum. Evet, aracım karşıdan gelen araçların gözlerini kamaştırıyor olabilir. Evet. Yani ben bazen şey oluyor sanırım. Aracın böyle farlarında bir ayarlama oluyor. Bazı araçların farları kısa olsa bile çok uzunmuş gibi gösteriyor. Öyle bir sıkıntı olabiliyor. Şimdi nasıl doğru davranacaksınız bakalım. Yine iki kere izleyelim videoyu. Sağ sinyal verdik.
Arkada tır uzakta. Bir daha izleyelim. Biri koşup geliyordu herhalde. Yaya vardı. Yani bilerek karıştırmışlar mesela orada yaya koşuyor ama bir de şey var yani orada başka bir adam var, o duruyor. Bir inşaat işçisi. Onun arkasında kaldı koşan kadın. Son bir daha izleyeyim. Karşı tarafta da var mıydı acaba? Zor bir soru bence bu. Bakalım nasıl doğru davranacaksınız diyor. Bakın sağa döndüm. Evet, ona da yeşil yanıyormuş yani. Kesinlikle durmam lazım. Cevabı da vermiş oldum, kusura bakmayın. Yine de bekleyeyim. <laughs> Evet, dururuz. Evet, doğru. Son sorumuz. Aracınızın elektronik denge kontrolü. Gösterge ışığı sürekli yanıyor. Bu neye işaret ediyor olabilir? Devrededir, devre dışı bırakılmıştır ya da arızalıdır. Bir 5 saniye bekliyorum. Evet, ya devre dışı bırakılmıştır ya da arızalıdır diye düşünüyorum. Bakalım, kontrol edelim. Evet, doğru yaptık. Yeni sorularımız bitmiş olması lazım. Bir bakalım tekrar. Aynen. Yeni soruların hepsini görmüş olduk. Abone olursanız kanalımıza çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.